Merhaba arkadaşlar. Bugün konumuz solunum sistemi. Şimdi bildiğiniz gibi respiratuar sistem vücuda oksijen alımından ve vücuttan karbondioksit atılımından sorumlu. Fonksiyonel olarak iletici pasajlar ve respiratuar pasajlar olmak üzere iki tabakadan meydana geliyor. İletici bölümler hava yoluna kaçan yabancı maddeleri temizlerken vücudun içine çekilen havayı ısıtıyor, nemlendiriyor ve akciğere iletiyor. Respiratuar bölümlerse hava ve kan arasında esas gaz değişiminin olduğu bölge. Epiglottis, dilin arka alt kısmında bulunan bir eklem. Yutkunma esnasında trakenin üstünü kapatıyor ve yiyeceklerin solunum yollarına kaçmasına engel oluyor. Epiglottis iki ayrı yüzeye bakan iki ayrı epitelle karakterize. Farinkse doğru bakan, diğer adıyla yutağa doğru bakan kısımda çok katlı keratinize olmamış, diğer adıyla non-kornifiye yassı epitel var. Larynx'e bakan, o gırtlağa bakan kısımda ise klasik respiratuar epitel olan yalancı çok katlı silyalı silindirik epitel mevcut. Epiglottisi incelerken ben önce iki ayrı yüzeye bakan iki ayrı epitelin tespit edilmesi, daha sonra iki ayrı uçtan da merkeze doğru ilerledikçe zaten simetrizasyon gösteriyor. Bu şekilde incelenmesi taraftarıyım. Her iki tarafta da epitelin altında sıkı düzensiz bağ dokusundan oluşan lamina propria mevcut. Larynx'e bakan yüzeyde lamina propria'nın biraz daha geniş olduğunu burada görebiliyoruz. Ortadaysa elastik kıkırdak mevcut. Elastik kıkırdağın yapısı içerisinde kondrositleri ve aralarda elastin liflerini kabaca ayırt edebiliyoruz. Şimdi bu bir başka epiglottis preparatı. Yine her iki taraftaki epitelin farkı üzerinden yüzeyleri ayırt etmenizi öneririm. Bu tarafta çok katlı epitel olduğunu görebiliyoruz. Neydi? O zaman burası farinkse bakan taraftı. Çok katlı yassı keratinize olmamış epitelle kaplı olan taraf bu kısım. O zaman bu tarafta da larynx'e bakan boşluk mevcut ve burada yalancı çok katlı silyalı silindirik epiteli görebiliyoruz. Her iki tarafta da şurada özellikle bez yapılarını belirgin olarak görebildiğimiz şu bölgeler lamina propria bölgeleri. İşte nedir? Epitelin hemen altındaki destek bağ dokusu kısmı lamina propria bölgesi. Ortadaysa elastik kıkırdağı görebiliyoruz. Etrafında perikondrium mevcuttur ama hani bazen ayırt edilebilir, bazen ayırt edilemez. Şurada gördüğümüz lakünalarda kondrositleri görebiliyoruz.
Şuradaki çizgilere dikkat etmemenizi istiyorum arkadaşlar. Bunlar artefaktlardır. Doku hazırlanırken meydana gelmiş çeşitli küçük hatalar. Bunlar spesifik yapılar değillerdir. Bunlar gerçek yapılar değiller. Burada pharynx'e bakan yüzeydeki epitel olan işte çok katlı yassı keratinize olmamış epiteli daha yakından görüyoruz ve hemen altındaki lamina propria'daki seromüköz bezleri daha belirgin olarak görebiliyoruz. Buradaki bezlerin özellikleri akciğere doğru iletilmekte olan havanın nemlendirilmesini sağlamak ve aynı zamanda vücudun içerisine giren mikroorganizma ya da toz gibi yabancı maddeleri bu bezlerin salgıları yapıştırıyorlar ve vücudun dışına atılmasını kolaylaştırıyorlar. Burada elastik kıkırdağa daha yakından bakıyoruz. Kondrosit hücreleri, şuradaki gördüklerimizin her biri kondrosit hücre grupları ve kondrosit hücrelerinin çekirdeklerini görebiliyoruz. Burada larynx'e bakan yüzeydeyiz. Bir kez daha hatırlatalım. Yalancı çok katlı silyalı silindirik epitel hücreleri, yer yer goblet hücrelerini burada, salgı hücrelerini, kadeh hücrelerini görebiliyoruz ve hemen altında bu bölgede lamina propria'yı görebiliyoruz. Burada da arkadaşlar epiglotisin iki ayrı yüzeyine bakan iki ayrı epitelin elbette bir geçiş noktası, bir dönüşüm noktası olacak. Tam orayı yakalamışlar. Sağ tarafta keratinsiz çok katlı yassı epiteli görebiliyoruz. Burası pharynx'e bakan yüzey. Sol tarafta da larynx'e bakan yüzeyi ve bu bölgede solunum yolu epitelini görüyoruz. Yalancı çok katlı silyalı silindirik epitelden meydana geliyor. Yine epitel hücrelerinin arasında şuralarda goblet hücrelerini görebiliyorsunuz. Trake'ye geldiğimiz zaman larynx'teki havayı bronşlara ileten fibromüsküler tüp şeklinde bir organ olduğunu görüyoruz. Trake'yi incelerken ben her zaman solunum yolu boşluğundan, lümenden başlanması gerektiğini düşünüyorum. Şurası solunum yolu boşluğu arkadaşlar. İçeri doğru devam ettiğimiz zaman önce epitel hücreleriyle karşılaşıyoruz. Burada yalancı çok katlı silyalı silindirik epitel hücreleri mevcut yine. Hemen altındaki bazal membrana tutunmuş durumdalar. Bazal membranın altında sıkı düzensiz bağ dokudan meydana gelen lamina propria tabakasını görüyoruz yine burada. Onun da altında bir kıkırdak yapısı görüyoruz. Uzun, devamlı bir kıkırdak yapısı. Epiglottis'tekinin aksine buradaki kıkırdak elastik değil, hiyalin kıkırdak. Yine kondrositleri ve kondrositlerin oturduğu lakünaları burada da görebiliyoruz. Hemen etrafında trakeal kas mevcut. Düz kas hücrelerinden meydana geliyor. Bu preparatta biraz belirsiz çıkmış. İlerleyen preparatlarda onu tekrar inceleyeceğiz. Kıkırdağın hemen dışında da gevşek bağ dokudan meydana gelen tunica adventitia'yı görüyoruz.
Burada biraz daha yakından görüntüsü trakenin mevcut. Yine solunum yolu boşluğunu tespit ediyoruz. Oradan incelemeye başlıyoruz. Solunum yoluna bakan en yakın kısımda yalancı çok katlı silyalı silindirik epitel hücreleri mevcut. Bu epitelin özelliği neydi arkadaşlar? Bir tekrar edelim. Tek sıralı, tek katlı bir epitel aslında. Bütün hücreler yan yana duruyorlar. Hepsi bazal membrana oturmuş durumda. Şurada bazal membranı görebiliyoruz. Fakat bazı hücrelerin boyu daha kısa ve çekirdekleri daha tabana yakın şekilde görünüyor. Bazı hücrelerin boyu daha uzun ve kısa boylu olan hücrelerin üzerine de yer yer kıvrılmalar gösteriyorlar. Ve çekirdekleri, bu uzun boylu hücrelerin çekirdeklerini daha yüksek seviyelerde görebiliyoruz. Onun için ilk bakışta sanki hani altta ayrı bir çekirdek sırası, hücre sırası, üstte birden fazla başka hücre sıraları da mevcutmuş gibi görünüyor çekirdeklere baktığımız zaman. Ama aslında değil. Her biri yan yana dizilmiş olan tek katlı bir epitel sırası var, mevcut burada. Bazal membranın hemen altında yine lamina propria'yı görüyoruz. Sıkı düzensiz bağ dokudan meydana geliyor. Onun altında bazı preparatlarda geniş, bazı preparatlarda daha dar olarak görebildiğimiz düz kas tabakası var. Trakeal kas tabakası var. Şurada gördüğünüz hücreler her biri düz kas hücreleri, farklı yönlere doğru uzanıyorlar. Trakenin açıklığını düz kas tabakası tespit ediyor. Burada yine bir başka preparatta solunum yolu boşluğunu gördük. Lümen burası. İçeri doğru ilerledikçe epitel hücrelerini tespit ediyoruz. Şurada yalancı çok katlı silyalı silindirik epitel hücrelerini gördük. Hemen altında destek bağ dokusu lamina propria. Onun altında hiyalin kıkırdağı görüyoruz ve hiyalin kıkırdağın etrafında belli belirsiz görebildiğimiz perikondriyumun hemen dışındaki düz kas hücreleri tabakası mevcut. En dışta da tunica adventitia'yı görebiliyoruz. Bu slaytı trakeal kası net bir şekilde görebilelim, ayırt edebilelim diye ekledim arkadaşlar. Şurada daha iyi fark edebileceğiniz üzere hiyalin kıkırdağın hem etrafını çevreliyor hem de serbest olan kıkırdak uçlarını birbirine bağlıyor. Ve yer yer kasılıp yer yer gevşeyerek trake seviyesindeki solunum boşluğunun açıklığını değiştiriyor, açıklığının ayarlanmasını sağlıyor. Trake devam ettiği kısımda sağda ve solda primer bronşlara ayrılır. Bu şekil üstünde sağdaki primer bronş yeşille, soldaki primer bronş maviyle gösterilmiş durumda arkadaşlar. Devamında sağdaki primer bronş üç parçaya ayrılırken soldaki primer bronş iki ayrı parçaya ayrılır. Dallanma gösterdikten sonra isimlendirilmesi artık sekonder bronş şeklindedir. Tekrar dallanmaya devam ettiği zaman tersiyer bronş olarak artık isimlendirilmeye başlar şuradaki dallar ve giderek buradaki bronşlar dallanırlar ve giderek iç hacimleri, o boşluk kısımları küçülür.
Tersiyer bronşiyoller dallanmaya devam ederler. Giderek boşlukları küçülür, yarıçapı düşer ve zaman içerisinde küçülerek bronşiyolleri meydana getirmeye başlarlar. Akciğerler iletici hava yolları içerirken aynı zamanda esas gaz değişiminin meydana geldiği bölgelerdir. Evet, buradaki preparatta intrapulmoner bir bronşu görüyoruz arkadaşlar. Akciğer parankiminin içerisindeki bir bronş kesitini görebiliyoruz. Burada artık solunum yolu lümen daralmış durumda. Epitelde bir değişiklik meydana geliyor. Bronşlar ilerledikçe artık yalancı çok katlı silyalı silindirik epitel tek katlı silyalı silindirik epitele dönüşüyorlar. Hemen altında epitelin düz kas tabakasını görebiliyoruz. Düz kas tabakası bu seviyede halkasal olarak devamlılık gösteriyor ve solunum boşluğunu tamamen çevreliyor. Onun da altında yine hiyalin kıkırdak yapılarını görebiliyoruz. Fakat buradaki kıkırdak yapılarının trakeye olan en belirgin farkı artık devamlı değil, parça parça plaklar halinde uzanıyor olmaları. Burada yine aynı intrapulmoner bronşun daha yakından görüntüsünü görüyoruz arkadaşlar. Solunum boşluğuna en yakın kısımda epitel hücrelerini görüyoruz. Duruma göre yalan çok katlı yine silyalı silindirik epitel görülebiliyorken duruma göre artık tek katlı silyalı silindirik epitel hücreleri görüyoruz. Hemen altında devamlı olarak görebildiğimiz düz kas hücre tabakası mevcut. Onun da altında da plaklar halinde görebildiğimiz hiyalin kıkırdak tabakası mevcut. İntrapulmoner bronşun devamında da arkadaşlar solunum boşluğu daralmaya devam eder, dallanmalar devam eder ve histolojik farklılığı ilk görebildiğimiz bölge terminal bronşiyol seviyesindedir. Burada ortada bir terminal bronşiyol görüyoruz arkadaşlar. Solunuma ait olan o lümen, o solunum boşluğu daha da daralmış durumda. Epitel olarak tek katlı prizmatik epitel görülmekte. Fakat yer yer bazı preparatlarda tek katlı kübik epitelle de karşılaşabiliyoruz. Hemen etrafında düz kas elemanları görebiliyoruz ama herhangi bir süreklilik göstermiyorlar. Dağınık olarak görülüyorlar. Burada daha yakından görüntüsünü inceleyebiliyoruz. Epiteli yine tek katlı prizmatik hücrelerden meydana geliyor. Fakat bazı hücreleri daha alçak prizmatik olarak tanımlayabiliriz. Çünkü bu evrede terminal bronşiyol evresinde yer yer tek katlı kübik epitel içeren preparatlara da rastlayabilmekteyiz. Düz kas elemanları bakın şurada devamlıyken şuradaki kısımda dağınık olarak görebiliyoruz.
Terminal bronşiyoller dallanmalara devam ederler ve öncelikle respiratuar bronşiyolleri meydana getirirler. Respiratuar bronşiyoller gaz alışverişinin başladığı yerler olarak özelleşmişlerdir. Respiratuar bronşiyoller her zaman için terminal bronşiyollerden köken alırlar fakat bazı durumlarda bu köken aldıkları bölge iyi görülemez. Onun yerine respiratuar bronşiyoller yarım daire şeklinde kapalı alan, yarım dairenin diğer ucunun ductus alveolarislere açıldığıyla ayırt edilebilirler. Bu şekilde de şuradaki respiratuar bronşiyolün alveoler duktuslarla devam ettiğini ve bunun da alveoler keselere, diğer adıyla sacculus alveolaris'e açıldığını görebilmekteyiz. Burada yine akciğer parenkimini görebiliyoruz arkadaşlar. Şurada görebildiğimiz yapı bir respiratuar bronşiyol. Bu tarafta yarım daire olarak kapalı durumda. Yarım dairenin diğer tarafı ise ductus alveolaris'e açılmış durumda. Bir benzerini şurada da görebilmekteyiz. Şurası da bir respiratuar bronşiyol. Yine bir başka preparatta alveol kanalını görebilmekteyiz ve oradan sonra da dallanmalar devam ederek alveolleri meydana getiriyorlar. Alveollerin duvarlarında artık pneumositler bulunmakta. Tek katlı yassı hücre tabakasından oluşuyor. Tip bir pneumositler gaz alışverişini düzenleyen yassı hücrelerdir. Tip iki pneumositler ise daha kübik hücrelerdir ve sürfaktan salgılarlar. Burada daha yakından bir görüntüde alveoler keseyi görüyoruz. Sacculus alveolaris'i görüyoruz ve ucunun alveollere açılmakta olduğunu görebiliyoruz. Alveol duvarlarının çok ince olduğuna lütfen dikkat edin. Tek katlı yassı hücrelerden meydana geliyor. İki tip pneumositten meydana gelmekte.